Altınova'da denizi zemin kattan bile gören güzel bir sitede, sakin bir sitede, sesten, araba trafiğinden, insanlardan uzakta bir villası olsun isteyenler nerede? Burada, bence burada. Bence burası ideal bir villa. Önümüz deniz. Çok özel bir tasarım yapılmış bence. Arkadaşlar çok özel diyorsun, ne var ne var demeyin. Burada müteahhit firma metrekareden güzel bir alan kazanmış. Öyle bir tasarım çıkartmış ki bu balkonun altı kapatılarak şurada şöyle anlatayım. Burayı böyle, burayı böyle ya da sadece bu alanı kapatarak çok keyifli bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Gayrimenkulümüz kırk beş metrekare tavana oturuyor. Totalde yüz on beş metrekareye kadar süpürülebilir alanı var içerisinde. Burası sitemizin içi. Yeşil bahçemiz buradan da devam ediyor. Burada bir giriş kapımız var. Kombi ısı pompası tesisatımız çekilmiş. Takıldım arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Bazen yoruluyorum. Günde beş portföy, on portföy sunduğumuz oluyor. Güzel bir çelik kapıdan içeri girdiğimizde genişçe bir salon. Hayır, burada lavabo, merdivenin altına lavabo koymamışlar. Açık bir mutfağımız var. Bir ada tezgah yapılmış buraya. Dışarıdan gösterdiğim dışarıdan gösterdiğim balkon mutfaktan çıkılıyor. Güzel genişçe bir mutfağımız var. Ergonomik bir mutfak kullanımı keyifli. Hanımlarımızın sevdiği tarzda L mutfak diyorlar. Mutfak L mi diyorlar? Mutfak L mi diyorlar? Evet evet, mutfak L. Burası salonumuz. Bütün camlarımızda store panjur var. Elektrikli panjurumuz var. Üst katımıza çıktığımız zaman ortak bir balkonumuz var. Bu balkonlar metrekare kazanma adına yapılmış. Güzelce bir manzarası var. Evet arkadaşlar, geçen bir tanesi o mavi olan yer deniz mi yazmış? Bence deniz. Bazısına göre hayat, bazısına göre yaşam, bazısına göre de olmazsa olmaz.
Burada bir misafir odası. Misafir odası denizi görüyor. Bu oda görüyor. Bakalım diğer oda denizi görüyor mu? Burada bir odamız var. Büyükçe bir balkonu var. Oda çok büyük diyemem. Çok küçük de diyemem. İdeal ölçüde. Bu oda da bence denizi görüyor. Buradan geçersek odaya giremeyeceğiz. Burada bakayım. Bu kadar şanslı değil. Burada da bir odamız var. Ebeveyn odamız var. O odada direkt denizi görmese de balkonundan görüyor. Bir gidelim o odaya bakalım o odada ne varmış. Tamam, bu oda geniş. Bu oda denizi görüyor mu? Yok. Şu an şöyle, şöyle bakınca görüyorum. Deniz görüyor mu? Bence görüyor. Yok yok, görmüyor. Burada da genişçe bir banyomuz var. Evde çok güzel metrekare kazanılmış. Duşakabin, armatürler kale marka tercih edilmiş. Yok, o kale değil. Sadece bu kaleymiş. Banyo dolapları takılmış. Klozeti takılmış. Burada bir galeri boşluğu gibi geniş bir e, merdiven kovanımız var. Ledlerimiz takılmış. Gayet keyifli bir gayrimenkul. Deniz manzaralı bir evim olsun. Mütevazi olsun. Deniz görüyorum. Bakayım şöyle. Deniz göreyim. Çok fazla gürültü almasın. Ben şöyle sakinleyeyim, kitabımı okuyayım diyenler için güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.